Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Dan Brown'un dünya çapında yankı uyandıran eseri Da Vinci Şifresi'nin özetini paylaşacağım. Bu heyecan dolu hikayede gizemler, sırlar ve tarihi çözülmemiş olaylar arasında sürükleyici bir yolculuğa çıkacağız. Hazırsanız başlayalım. Harvard Üniversitesi'nde sembolizm profesörü Robert Langdon, Paris'e bir iş gezisinde. Gece yarısı Louvre'un eski müdürünün ölü bulunduğu haberini alır. Bu ceset üzerinde birçok gizemli sembol var. Semboloji profesörü Robert Langdon bu sembollerin anlamlarını çözmek için çalışmaya başlar. Langdon ve yetenekli Fransız kriptolog Sophie Neveu, cinayetin gizemini, cesedin ve üzerindeki sembollerin ne anlama geldiğini çözmeye başladılar. Cinayet ve cesetteki semboller, onları tarihin derinliklerinde kalan çok gizemli sırlara doğru sürüklemeye başlar. Bu sırların ve gizemlerin en önemli ipuçları Da Vinci'nin resimlerinde gizlidir. Da Vinci, bu sırları ünlü tablosu Mona Lisa'nın içinde herkesin görebileceği bir yere saklamıştır. Cinayetin, Pentagon yıldızının, Kızıl Gül'ün, Kutsal Kase'nin sembollerinin ve temsil ettikleri anlamların izini süren profesör, birdenbire Hristiyan dünyasının en büyük sırlarıyla karşı karşıya kalır. Bu sırlarla birlikte Sion Manastırı Derneği ve Vatikan karşısına çıkar. Langdon, bu semboller, anlamlar ve gizemler ile öldürülen müze müdürü arasındaki bağlantıyı ortaya çıkarır. Bu cinayeti Hristiyan dünyasının sırları, Sion tarikatı ve Vatikan arasındaki sürtüşmelerden kaynaklanmaktadır. Öldürülen müze müdürü Sir Isaac Newton, Botticelli, Victor Hugo ve Da Vinci gibi birçok ünlü ismin de üyesi olduğu Sion Tarikatı Cemiyeti üyesidir. Langdon, çözmeye çalıştıkları bu cinayetin yüzlerce yıldır devam eden tehlikeli bir sır üzerine kurulu olduğunu tahmin ediyor. Bu sır çözülürse, cinayetin neden ve kim tarafından işlendiği sorusu da netlik kazanacaktır. Cinayetin işlenme şekline göre birileri bu sırları korumaya çalışırken, diğerleri onu ve sırlarını yok etmeye çalışır. Semboller ve kodlar onları, pagan toplumları Hristiyanlığa çekmek için İznik'te toplanan birinci konsüle, İsa'yı tanrılaştıran sırlara ve bu sırları saklayan Sion mezhebine götürür. Sion kültü devam ediyor ve bu sırları korumaya çalışıyor.
Öldürülen müze müdürü de bu tarikatın bir üyesidir. Bu sırlar Da Vinci'nin resimlerinde de şifre olarak gizlidir. Bu sırlar arasında İsa'nın sadece bir insan olduğu, evli olduğu, havarilerden birinin Meryem olduğu ve bu gerçeklerin Gnostik İncil'lerde saklı olduğu yer almaktadır. Sion tarikatı, Kutsal Kase ve Aziz mensupları, İsa'nın aslında Tanrı'nın oğlu olmadığı sırlarını saklayan ama günü geldiğinde bu sırrı ortaya çıkaracak bir tarikattır. Müze müdürü, o da bu tarikatın bir üyesidir. Güvenilir tarikat üyeleri bu sırları yaşadıkları sürece saklar ve onların yerine geçecek kişileri bulup eğitir ve bu sırları kendilerine aktarır. Hayatta bu sırrı bilen 4 kişi vardır. Vatikan bu 4 kişinin öldürülmesine karar verir ve olaylar son kişi olan müze müdürünün öldürülmesiyle başlar. Müze müdürü ise sırrın kendisiyle birlikte ölmesine izin vermek istemediğinden ardında şifrelerle örülmüş birçok ipucu bırakarak öldü ve Langdon ve torunu kodları birer birer çözmeye başlarlar. Olay, müze müdürünün öldürülmesi boyutunu aşmıştır. Cinayete yol açan sırlar, dünyayı sarsacak çok önemli sırlardır. Cinayetin ve olaya neden olan tarafların ve gizemlerin peşine düşen Langdon ve Sophie Neveu, cinayetin failini ve arkasındaki gücü anlamak için harekete geçer. Katil ise çok zeki ve çok güçlü bağlantıları vardır. Böylece Paris ve Londra sokaklarında bir kovalamaca başlar. Langdon ve Neveu katilin peşine düşer. Ancak katil, gizemli olduğu kadar zeki ve her hareketini önceden bilen bir adamla karşı karşıya kalır. Langdon ve Neveu bu karmaşık bilmeceyi çözemezlerse, kadim gerçekler, sırlar ve cinayetler sonsuza dek kaybolacaktır. Dan Brown'un Da Vinci Şifresi kitabındaki sırların peşinde birlikte harika bir yolculuk yaptık. Bu tür içerikleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızla fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki kitap özetinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.